Sokakta kanunları güçlü olan koyar.
Neyse ne Haşmet abi. Bankadan falan kredi çekip bir şekilde ödeyeceğim taksidi. Başka yolu yok.
Dur bakalım ya, acele etme. Önce bir işin aslını öğrenelim. Kimmiş bu adamlar? Dertleri neymiş?
Borcu bu adam devralmış. Tanıyor musun? İyi. Madem bana yardım etmek istiyorsun, bu işin arkasında biri var mı yok mu onu öğren.
Şüphelendiğim biri var.
Oo. Vallahi pes. Melih Hanım siz neler saklamışsınız benden? Her gün yeni bir şey çıkıyor ortaya. Az kirli çıkı değilmişsiniz ha.
<laughs> Havvacığım, önce ceviz reçelini açsan, bir tadına baksa Rıza amcan.
Hı. Ceviz reçeli. Oh. Muazzam. Muazzam. Ellerinize sağlık.
<laughs> Aslında biliyor musunuz, e, ceviz reçelini pek bilmezler. Yapımı da bir hayli zahmetlidir bunun.
Rıza, aklıma ne geldi? Ben de reçellerin reklamını yapsam ya. Ha? İyi fikir değil mi?
Amma yaptım be Süheyla. Sen ne anlarsın reklam işinden? İş oralara gelsin. Profesyonel bir ajansla anlaşırız elbet. Şimdi ceviz reçelinizi tattıktan sonra açıkça söyleyebilirim ki paraya para demeyeceğiz.
Hii, sahi mi diyorsunuz Rıza amca?
Vallahi billahi.
<laughs> E hadi bakalım o zaman. Havvacığım hadi sen bize bir çay koy.
Tamam hemen.
Dur dur Süheyla koyar. Havva'nın şimdi işi var. Önemli kararlar alacağız. İlk etapta beş reçel seçmemiz lazım.
Tamam onları yaparız ama öyle şey olmaz yani. Havva halletsin şu işi.
Ya Süheyla koyar. Havva şu anda çalışıyor. Süheyla müsait. Bakmaz öyle şeylere. Hem yabancı mıyız ya? Süheyla çay da koyar, kahve de yapar. Değil mi karıcığım?
Yaparım, yaparım. <clears throat> Hallederim. Bulurum, bulurum, şey yaparım. Hallederim.
Süheyla bana biraz açık koy.
Hı hı.
Ya nerede kaldı bu hoca?
Hı?
Nerede kaldı hoca acaba?
Aşkım bir şey sorabilir miyim? Bizim sabahın köründe burada ne işimiz var acaba? Ha? Ya biz evimizde ne güzel mışıl mışıl sıcak sıcak uyuyorduk böyle. Niye buraya geldik biz aşkım ya?
Ama biz aşk olsun Bülent, biz sıkıcı bir çift miyiz? Nerede kaldı heyecan? Hem ayrıca bak bebişimiz olunca burnumuzu dışarı çıkaramayacağız. Evet.
Niye çıkaramayalım Başak? Alırız bebişimizi de geliriz dağ bayırı o mis ponçik ponçik gezeriz her yerde. Niye çıkaramayalım yani?
Ay saçmalama Bülent, hiç mi anlamıyorsun? Ne işi var çocuğun, bebeğin burada dağ başında ya? Saçmalama hadi. Hadi biraz ısınalım. Hadi bakalım. Çıkarır mısın şu ellerini? Ya lütfen Bülent.
Aşkım çok üşüyorum, çok soğuk. Çıkaramam ellerimi ya.
Kulübümüzün yeni üyeleri siz olmalısınız. Ben eğitmeniniz Arif. Gayet kısa bir güzergahımız var. Biraz yürüyelim. Maksat hem spor, hem sağlık, hem de keyif almak. Haydi buyurun gidelim.
Yalnız bir şey diyeceğim, bu adam gerçekten işi bilmiyor Başak. Bu ne küçücük bebeği buraya getirmiş. Yani keşke daha profesyonel birine gitseydik. Başka.
Şey yapalım şimdi. Yürüyelim biz yarı yoldan döneriz. Çünkü işe gideceğim, banyo yapmam lazım.
İyi hadi.
Yürü.
Hadi geride kalma hadi. Ee. Hadi Başak.
Bir şeyler öğrenebildin mi? Neden devralmışlar benim borcu? Biri mi istemiş?
Evet.
Kimmiş?
Barış. Barış Altınay.
Biliyordum.
Anlat bakalım. Niye uğraşıyor seninle?
Bir dakika abi. Efendim? Ne? Tamam, tamam siz oyalayın ben geliyorum hemen.
Anlayış gösteremez misiniz? Yani senelerdir bu dükkanın ne açığı var ne bir eksiği. Her şeyi tamam.
Burada öyle görünmüyor. Üzgünüm hanımefendi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Cezanızı ödeyeceksiniz.
Davlumbaz filtresi mi? Hijyen mi? Serkan mutfak nasıl temiz olmaz?
Ee, temizdi tabii ki de adamlar gelmeden birkaç dakika önce Erdem yere yağ döktü. Yani kötü bir tesadüf diyelim.
Erdem davlumbaz filtresini de o değiştirecekti.
Nerede şimdi, mutfakta mı? Sinan saçmalama. Sinan genç, tecrübesiz, unutmuştur.
Bilerek yaptın değil mi lan? Konuş! Bilerek yaptın! Ya bilerek yaptın. Filtreyi bilerek temizlemedin değil mi? Ceza almamız için yaptın değil mi lan? Konuş!
Sinan saçmalama, bıraksana çocuğu.
Cevap versene lan!
Kazaydı şef, istemeden oldu.
Barış soktu değil mi lan seni buraya? Ha? Barış için yaptın değil mi?
Ya Sinan yok artık ya, daha neler?
Cevap ver dedim lan! Cevap ver!
Sinan yalvarıyorum bak. Sakin ol. Sinan sakin ol. Sinan bana bak. Sinan sakin ol diyorum. Sakin. Sakin. Sen çık dışarı.
Nasıl sakin olayım Pelin? Ha? Sevgilinin bu bel altı tavırlarına nasıl sakin olayım?
Sinan, Barış'ın bununla ne ilgisi var? Bunlar her mutfakta olabilecek şeyler. Tamam, üst üste gelmiş olabilir ama tesadüf yani.
Bir kez olsun bana inan be. Bir kez!
Ya nasıl inanayım ya, saçma sapan konuşuyorsun. Barış bunlarla mı uğraşacak? Hadi uğraştı diyelim. Bana niye yapsın bunları?
Burası batsın, yok olsun, sen de ona kal diye. Ya Pelin görmüyor musun herif sinsinin teki? Bakışlarından belli.
Saçmalıyorsun.
Ben ona yapacağım biliyorum.
Sinan. Sinan. Sinan bir sakin olur musun? Sinan lütfen. Sinan. Ya Sinan bir dur. Sinan nereye gidiyorsun? Söylesene bana.
Sevgiline oyun nasıl oynanırmış göstermeye.
Bak sakın bir delilik yapma anlamadan dinlemeden.
Kolay gelsin. Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Bülent?
Hoş geldiniz. Biz de yeni başlamıştık.
İyidir.
Yapma Sinan yapma. Gitme oraya.
Ben barı buraya yapalım diyorum. Direkt karşıya. Ne diyorsunuz?
Biz daha uygun bir yer düşünmüştük aslında ama.
Evet ya buraya çok mu daraltır burayı onu da bilemedim şimdi.
Pardon.
Tamam tamam.
Efendim hayatım.
Barış neredesin?
Ee, yeni mekandayız. Projeyi konuşuyoruz.
Barış dikkatli olun.
Neden anlamadım. Sinan mı o? Ne yapıyor ki anlamadım.
Bilmiyorum ama umarım aklında olan şeyi yapmaz Barış.
Sinan! Sinan dur! Dur! Sinan dur yapma!
Barış yürü.
Çekil Bülent.
Demek savaş açtın bana.
Barış bak Sinan'ın Çekil Bülent. Barış kenara geç. Çekil!
Tamam. Kabul. Ama önce bana iyice bak. Neler yapabileceğimi gör. Nasıl sevdiğimi anla. Bak bakalım aynı yürekten sende var mı? Çünkü ben savaşırsam kazanmadan asla pes etmem.
Sinan ne olur dur!
Kendimden geçerim. Canımdan geçerim.
Sinan!
Ama Pelin'den asla vazgeçmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.